Şimdi bölüm seçenlerde özel bir bilgi birikiminden çok merak ve istek olması gerekiyor bence. Çünkü ameliyathane teknikerliği çok önemli bir konu. E, belli bir düzeyin üzerinde işlem yapma kabiliyeti, el işi becerisi olan veya gözlem yeteneği güçlü olan arkadaşlar öncelikle tercih edebilirler diye düşünüyorum. Fen bilgisi, anatomi, biyoloji yönünden ve fizik yönünden, biraz da e, mekanikle ilgili şeyler yönünden e, bilgisi olan kişilerin tercih etmesi uygun olduğunu düşünüyorum.
Ameliyathane hizmetleri bölümünde temel tıp dersleri, fizyoloji, anatomi, mikrobiyoloji gibi bölümler vardır. Teorik olarak bu bölümlerden başlarız. Ayrıca kişinin yeni teknolojilere ve gelişimlere açık olması beklenir. Bu bölümde için insanlardan özel bir yetenek veya şey beklemiyoruz. Çünkü sadece beklediğimiz kişinin ilgili olmasıdır. Buradaki başarısı kişinin ilgisi doğrultusunda süreç içinde aldığı eğitimlerle gelişeceği için özel yetenekli insanların daha yaklaşıp bazı insanların uzak durması gibi bir şey yoktur. Bu sonuçta burada alacağı eğitimle pekişecek olan bir meslektir.
El becerisi tabii ki şarttır. Elle yapılan bir sanattır sonuçta ameliyatlar. Ameliyathaneye yardımcı olabilmek için de, yani yardımcı personel olduğu için, hemşirelik de yapabildiği için tabii ki el yeteneği muhakkak şarttır. Hem dar alanda çalışması hem geniş alanda çalışması, aktif olması, dinamik olması, hareketli olması en önemli şeydir. Yani sakin değil de daha çok her şeyde fark etmeli bazı şeyleri. Çalışkan olmalı dediğim gibi en önemli şey de.